Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazer aşkıyla yeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntüleri, aşk dolu, sevgi dolu en özel, en güzel karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.